Selamun aleyküm agalarım. Jungle'da Lee Sin oynuyoruz. Uzar, umarım bizimki last pick'ten buraya Katarina almaz. Çünkü lane'i ağır lose olacak. Bak maç için güzel mi?
Rəşk qoydu.
Güzel bu arada. Bir Garen Q'su ona bozo-, bozabiliyor.
Əldə təsir seni oyunun.
Onun dışında kimse bozamıyor onu. Ama lane'de Diana Katarina'nın çok kafasına vuruyor. Onu özellikle aklımdan geçenleri hemen söyleyeyim dedim. Ee, bu arada neyse ürünlerimiz Kara Hasat daha iyi gibi ya da bilemedim, yenilmez mi kalsa. Son darbe ilk vuruş ya. Kara Hasat da değişim. Kara Hasat da çok troll ürün. İlk vuruş tam böyle iyi ya ürünlerim. Ya şimdi şöyle bir şey var. Yenilmez Lee Sin'de şu anda daha iyi. Onu söyleyeyim size. Yenilmez çok çok daha iyi hatta Lee Sin'de. Ama rakibe bakın, hani yenilmez siteyi yapamadan rakibi kesebileceğim. O yüzden hiç yenilmeze ihtiyacımız yok. Ee, gençlik bir de bu sezon vallahi çok pis bezmiş durumdayım. Şöyle bezmiş durumdayım. Bir yere kadar ben çok iyi oynuyordum. Takımı çok kötü atıyordu. Tamam mı? Abi bir yerden sonra artık benim oynama hevesim yok artık ya. Vallahi şu anda video için girdim. Ya daha doğrusu oynama hevesim var, kazanma hevesim yok desem daha mantıklı olur. Yani kazanma hevesi bırakmadılar bende. kırk yedi kırk sekiz kazanma oranım var şu anda. Yani götümü yırtıyorum bazı maçlarda. Yemin ediyorum taşınmıyor ya. Adam bildiğin zorla kendini taşıttırmak istemiyor. Yani millet çok garip. Herkes de oyunu bilmiş kafasıyla var ya. Herkes oyunu o kadar iyi biliyor ki.
Umarım internet kapat girer
Yani gökten vahiy indi jungle diff anasını satayım. Buna getiriyorlar yemin ediyorum size bak. Şöyle seriden bölümümüzü hızlayalım. Ee, bu arada e, top lane'imizin matchup'ı genelde ağır win oluyor. E, o yüzden e, top'a burada gank atmak çok mantıklı. Niye diye sorarsanız abi Garen'i nasıl keseceksin diyorsunuz da Garen onunla dürtüşecek, tamam mı? Bu dürtüşme savaşını da sürekli bir şekilde set kazanıyor. Ufak ufak canlarla kazanıyor böyle hani. Rakipten iki yüz canı üç yüz canı hep yüksek kalıyor. Ve bu sırada bunlar trade atarken ben oraya gank atabilirsem adamı direktmen kesmiş olacağım. O yüzden özellikle top'a doğru dönüyorum ve ben Lee Sin'le Blue'dan başlamayı çok seviyorum. Hatta son dönem sadece Lee Sin değil bütün char'larla ben Blue'dan başlamayı daha çok seviyorum.
Şöyle bakın, bu arada şey diyeceğim size. İki kere Q veriyorsanız full pit atmak zorundasınız. W açmadığınız için herhangi bir scuttle fight'ını karakter fark etmeksizin kaybedersiniz. Çünkü bir tane skill'iniz açık değil. Şöyle bu diğer E'yi de şuna smite atacağız. E'yi hem Gred'e hem golemlere şöyle alacağız. W'yu da bastık buraya ki canımızı toplayalım da abi Q'yu diğerine atmaya çalışmıştım ya. Bir saniye daha erken çıkabilirdik misal demin jungle'dan. Ha bakın dediğim muhabbete geldik şuna. Bakın trade diyorlar. Geldim. Hop slowladım. Hiçbir şey yapamaz. Çok güzel abicim. Hem red buff'tan slowluyorum hem E'den slowluyorum. Flash'ı boşu boşuna attı. Yani e, yetişemeyeceği çok belliydi. Mid'de de bana bir free kill var. Flash'ım duruyor abi. Flash atacağım buna ya. Hop abi bir free kill'imizi daha indirdik. Baba temiz. Şöyle bu çocuk burayı ittirmek istiyor. O yüzden bir E atacağım. Fark ettiyseniz farmlarını çalmadım. Farmlarını çalmayın da itmeye yardım edin. Hatta bazen itmek için farmlarını da çalabilirsiniz. Şu anda bot lane'imin biraz safe oynaması lazım. Kha'Zix oralarda diyecektim ki Lucian zaten reset almış. Resetten geliyor. Şimdi oyun boyunca benim jungle'ım Kha'Zix'in tersinde çıkıyor. Ben top'ta olduğum müddetçe Kha'Zix botta olacak. Umarım bunun farkındadır bot değil. Ee, yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Ya ben yokken çok kolay kesilebilirler. Ya Lucian'la bir de lane'de genelde agresif oynayan ikili olduğu için sıkıntı da. Abi yok ya. Bizimkiler push'u verdi bile. Tarayıcım da yok. Büyük ihtimalle totemleri de vardır. Bu arada bu kostümü çok beğendim ben. Sizin kostüm hakkındaki düşünceleriniz ne? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın da. Abi Q'yu kuşlara, kurtlara yarım saniye falan <laughs> erken attık. Okey, o tapa bir tur denedi. Bu arada tapta Garen ölmüş. Ben e, Sett öldü sandım da ölmemiş. Garen'i kesmiş hatta. E, o zaman burada Kha'Zix'in kuşlarına bir yapışalım abicim. Onun attığı fail gang'in, gank faillemesinin cezasını çektirelim. Buradan direktman bota da koşabilirim bu arada. Buradan dümdüz bota koşacağım. Evet, trade diyorlar. Alt yoldan geçeyim. Nehirden geçeyim. Yakaladım yakaladım. Okey. Yukarıdan geçseymişim daha iyiymiş bu arada da. Abi ben buna denemeyeceğim ya. Bak e, Kha'Zix burada ama. Tamam okey. Kuleye ölmeyi tercih etti. Ama bize gelip kaçabilirdi de. Şey düşünüyordur o ya. Kha'Zix Diana falan buraya geliyordur. Free kill vermeyeyim. Onun yerine Yuumi'ye gitsin. Bence güzel bir mantık da. Kaçabilirdi yani. Bence kaçsa daha okeydi ya. Korurduk onu yani bence. Nami'miz var. Ben varım yanında. Lucian var. Ama onun da düşüncesi çok kötü bir düşünce değil. Bu arada burada önce kuşlarıma gelme sebebim Kha'Zix de benim kuşlarıma deneyebilirdi. Önce kuşlarımı aldım. Şimdi gidiyorum Blue'mu alıyorum ki eğer red side'ıma devam edersem Kha'Zix gelip burada benim Blue'mu çalabilir. Yani Kha'Zix'ten counter jungle yememeye çalışıyorum. Youm'um bitti. Base atıp red side'a geçeceğim. Hayır kardeşim. Hayır. Oynamayın. Geri çekil bak. Geri çekil abicim, yapma. Kha'Zix orada. Kha'Zix'i de bir kere pingleyeyim de anlasınlar. Benim red'imi almam lazım. Red'im çıktı. Jungle'ımı dönmem lazım. Umarım inatla kendi kendilerini öldürmezler.
Ve geçmiş olsun diyoruz. Öldüler. İşte ya S S dinleyin be. Dinleyin yani. Gelip buradaki jungle'ımı dönmem lazım benim. Çok güzelsin set. Geldim ben de. Ben de şöyle bir atacağım. Kes şunu. Böyle maymunları direkt mutlamanızı öneririm. Ben bot lane'de ikisini de mutlayacağım bu arada. Ya Nami bir şey demedi. Nami'yi de mutlayacağım. Hiç çekemem böyle maymunları. Yani alıştım artık bu sezon böyle maymunlara ya. Çocuk diyor ki jungle dönme bana gel. Niye jungle dönüyorsun? Jungle dediğin jungle dönmez amına koyayım. Jungle dediğin sabah akşam bekler yengetene kadar. Bunun kurtları nasıl yok bu arada ya? Kurtları çıkacak büyük ihtimalle de neyse daha fazla beklemeyeceğim ya. Gidip scuttle alayım. Daha fazla beklemeyeceğim. Bottan da bir kule verdik de sanırsam ilk kule bizde kaldı. Şey yapacağız. E, Drake alacağım bu arada. Bu Drake'i Sett, Nami ve ben çok seviyoruz. yedi bekleme süresinde azalma gerçekten az değil. Ve bu maç ruha oynanabilir. Biz çok çok daha güçlüyüz. Bot lane ikilisi jungle olarak biz çok çok daha güçlüyüz. Onu kullanmamız lazım da bir tür bizim bot lane işte böyle trollediği için böyle maymunluklara alıştım ben şahsen. Maymuncuklar hep böyle muz istiyor. Ben direkt Drake çıktığı gibi Drake'e start vereceğim de tam golem yokmuş. Golem olsaydı golemi çalıp geri dönerdim. Lee Sin'im isteğim gibi girip çıkabiliyorum bazı yerlere. Sett umarım orada dikkatli olur. Yani tamam Kha'Zix şeydeymiş, Rift'teymiş. Bunu aldıktan sonra dive atabiliriz bu arada. Bot lane'e kuşları yokmuş. Şunu şöyle bir bot lane'e doğru patlatacağım. Önce şu golemleri bir dızlayayım abi. Tamam geldim, kapattım. Caitlyn trap'i varmış da kaçışı yok ya. Var mıymış? Q'm geliyor. Q'yu tutturursam tutturdum, gideceğim ya. Kha'Zix bana yöneliyor bu arada. Kha'Zix geliyor ya. Mid'den geçti bu tarafa doğru. Abi ölü, öleceğim ya. Kastı öldürüyorum kendimi şu anda bu arada. Hani beklesem belki Yuumi'yi keserdim de Kha'Zix de gelip beni keserdi. Hiç gerek yok. Yuumi'yi shutdown Yuumi'ye vereyim. Kha'Zix'e vermeye gerek yok. Ee, Bloom'u korumaları lazım. Bak adam dümdüz koşuyor şu anda Bloom'a. Dümdüz. Bariz bir şekilde. Koru onu. Yani körüne. Aldı bile ya, aldı aldı. Neyse yapacak bir şey yok. Geri çıkın, ben redime gidiyorum ya. Yapacak bir şey yok, aldı çocuk. Ya işte gittim bot lane'i düşürdüm de bana herhangi bir kazancı olmadı. Sadece bot lane'i düşürdüm. Yani kule aldık karşı. Lan abi Diana benim hatam, kusura bakma ya. Diana diyorum, Katarina, özür dilerim kral. Eğer bu videoyu izliyorsan şöyle bir flash atayım buna.
Yapacak bir şey yok abi ya. Benim hatam bot lane'e doğru filan odaklanmışken dibimde e, Diana Kata'yı kesiyormuş. Ben görmemişim. Benim hatam burası. Inti yapacak bir şey yok da Blue'suz Lee Sin oynamak çok zor. Enerji yetmiyor agalarım. Karakter enerjiye aşırı derecede bağlı. Hatta biraz enerji buff'ı gelse karaktere top'ta ya da mid'de cidden oynanabilir. Bakın şu anda Sett demin oraya gitti. Ben de onun peşinden gittim. Ben öldüm. Bloom gitti. Bot kulesini biz açtık. A D carry'i bir kere düşürdük de. Ben düştüm. Top kuleyi verdik. Hani bir A D carry'i öne geçirmek için değecek muhabbet değil. Hani worth değil bu yaptığımız. Jungle'ın oyunu çok çok daha önemli. Bunu sadece kendim için konuşmuyorum. Bak beni bilmiyorlar. Bilmiyorlar, bilmiyorlar. Alın abi şunları. Bu kadar basit. Ben Q'yu Caitlyn'e attım da şu şeye vurayım. Okey. Garen'i de kestik. Güzel flash'ını aldım. Beni kesiyor bakın lan. Çok güzel. Bizimkiler atladı bir anda üstüne kesti. Tamam, temiz temiz. Durmadan jungle dönmeye devam etmem lazım şu anda. Takıma tekrardan bir önderlik verdim. Buradan sonra maçı kaybetmezler umarım yani. Daha yapacak bir şey yok. Jungle Diff'in ağlasını kralını attık. Daha fazlası çıkmaz yani. Blue'su varmış ha. Şu Blue'yu aradan hızlarsam W'mu kullanmayacağım. Adamlar bana gelirse W'yu kaçmak için kullanmak istiyorum. Okey. Seri bir reset abicim. Burada üçüncü itemimiz serilde olacak. dörtten de Dead'den salacağız. Aynen be. <laughs> W bekletiyordum Garen üstüme gelir base'imi bozmak için diye de. Korursunuz lan o kasayı. Korudunuz korudunuz. Sattılar kesin. Kha'Zix önüme doğru atladı da ben Caitlyn'e bakacağım ya. Caitlyn'e gideceğim burada. Caitlyn benim için free kill. Üst, lan hayır <laughs> hayır hayır. Allah'ını seven yardım etsin. Ha. <laughs> Lan kaçış da yok. Arkadan kapanmışız ya. Lucian bir kill için bütün fight'ı trolledi bu arada. İlla Kha'Zix'i keseceğim diye. Neyse enti. Nami halen acaba Lucian'ın onu taşıyacağını düşünüyor. Ben onun peşindeyim ya. Nami neredeydi oğlum? Bir can basman yok muydu ya? Can basmadı bu arada bana. Yanımdaydı, can basmadı ya. Bir can bassa ben de smite atsam belki canı toparlardık. Nami'ye de yazmadım, vazgeçtim ya. Yazı yazmayacağım, oyunuma bakmam lazım. Kaybetmek istemiyorum. Bak önce red'e geldim. Buradan Bloom'a gideceğim ki e, Drake fight'ında Red'in burada boş boş durmaz. Yapma onu. Yapma maymun. Yapma onu. Onu yapma. Jungle Lee Sin Blue'suz oynanmıyor. Enerjim yetmiyor bak. Maymun oğlu maymun seni.
Bu maymun zaten Legend'da kaç maç denk geldi geçen sezon. Hepsinde imposterlık yaptı da bir şekilde hepsini kazanıp Legend'da oldum. Maymun kendinin iyi oynadığını filan sanıyor. Jungle diff yediğini sanıyor kendince maymun oğlu maymun. Jungle'ıma dadanıyor. Nash'e doğru bir görüş verin de şöyle jungle'ımı dönüp geleceğim oraya.
Ya sen kaşındın ya, sen kaşındın ya.
Sen onları da mı alıyorsun? Tamam. Tamam abi. O Nash'i vereceğim.
Sen kaşındın. Kazanmak
Sen kaşındın abicim.
artık sikimde değil. Sen kaşındın. Kazanmak artık sikimde değil.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Git o Nash'i al bakayım. Madem benim Nash side farmımı çalıyorsun, beni gold'dan düşürmek için götünü yırtıyorsun ya. Hadi git o gold'da Nash al. Hadi. Bekliyorum. O beni gold'dan oradan düşürüyorsa ben buradan gold'u her türlü toparlarım. Sikimde değil. Kaybedek. Vallahi böyle böyle maymunlar artık maç kazandırmak için kendimi yırtmayacağım. Sett çok güçlü bu arada. Sett orayı kazandırabilir ki kazandırmış da. Umurumda değil ama. Maymun beni jungle'da geri düşürmek için elinden geleni ardına koymamaya başladı. Sırayla jungle camplerimi çalıyorsa ben de lane'leri çalarım. Nash de sikimde olmaz. Objektif de sikimde olmaz. Hadi kazan. Geri zekalı herif ya. Bitmiyor böyle maymunlar. Sett, Lee Sin split falan atıyor diyor da. Anlarsın Sett. Bu videoyu izle anlayacaksın kral. Eğer şu anda bu videoyu izliyorsan zaten anlamışsındır. Lee Sin neden redin oluyorsun Lee Sin? Jungle dediğin redme de almaz. Bozmaz olmaz. Maymun. Neyse ya. Şurada bir fight atak Bloom var. Oynayabilirim. Güçlüyüm. Lan. Kontrol totemliymiş burası. Bir yarım saniye geç o çalıya girsem belki de Kha'Zix'i yakalayacaktım ya. Hayda lan tam Kha'Zix'e combo atacaktım. Kha'Zix bir ilerideki çalıdaydı. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Abi onlar benim Blue'yu dızlıyor şu anda ya. Ama Kha'Zix burada. Oynarım buraya. Bilerek Q'nun son saniyesine kadar bekledim tekrar gelsin diye. Şöyle Zhonya basacağım. Nami ulti at Nami. Nami ulti at. Gelemesin o Garen bana. Flash'ım vardı. Duvar arkasına flash atacaktım ya. Ultiyi bekletti bekletti. Boş yere dağıttı bu arada.
Tamam, Lucian onu kesti. Ama fight'ın devamı lose'a döner. Dön çıkmaları lazım. Demin orada Nami ultisine kıysaydı kaçabilirdim ya. Nami ulti atıp Garen'i havaya kaldırıp durdursa zaten Nami'nin ultisi köpek gibi slow veriyor. Ee, kaçabilirdim. Flash atardım direkt duvarın arkasına. Oradan yüzde doksan kaçmıştık da Nami'nin zekasını o kadara yetmedi. Ne diyeyim? Yapacak bir şey yok. Hmm. Bu arada Lucian'ın jungle'ımı döndü diye ben geliyorum burada. Mecbur burada farm alacağım ki oyundan düşmeyeyim. Dead Dance'im bitti sonunda. Çocuk jungle'ımı dönüp beni gold'da geri bırakmaya çalıştığı için ben de gold'u mecburen lane'lerden topluyorum. Mecburum buna. Gold'da öndeyim, o önderliği bırakmamam gerekiyor. Önderliği bırakırsam kaybetme olasılığımız yükselecek. Güzel. Okey. Abi ben burada dümdüz gidip Drake alacağım ya. Kha'Zix zaten işlerini atlarsa ölür bu arada. Kha'Zix Solution'u kesmeye çalışırsa ölecek. Atlarsa hata, büyük hata yapacak, oyun bitecek. Atladı, hatayı yaptı da bu arada. Çok belliydi. A D carry'leri yokken bu fight'ı istememeleri lazımdı. İnatla atladı Kha'Zix. Hatayı yaptı. Burada oyun dümdüz bitecek ya. Gidip bitirek şu oyunu da gideyim atayım videoyu. Lose olsaydı da maç atacaktım bu arada videoyu. Umurumda değildi. Çünkü artık maymunlar maç kazanamayacak. Abi ben maymunları taşımak için götümü yırtmayacağım. Oynayamıyor mu? Beni mi trollüyor? Kaybet amına koyayım. Çok da sikimde. Seri bir hasar tablosuna geçelim.
Mesela komşu bir beraber. Araba hazır. Hadi yaptım böyle adam cama bak ki temiz bikin. Hesap tabii.
M V P bir de bu maymuna vermiş. Hasar tablosuna bir bakalım. on dört K vurmuşuz. Biraz hasarımız düşük kalmış da. Her türlü rakip jungle'dan daha iyi oynadık. Jungle diff'imizi attık. Temiz maçtı bence. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala